Osimhen transferinde neler oluyor?
Ve Galatasaray ister istemez yokluyor.
Galatasaraylı yöneticiler bana Fenerbahçe'nin de yokladığını söylediler çünkü bu çocuğun menajeri yok.
Türkiye Futbol Federasyonu Fair Play Komitesi Galatasaray file bekçisi Günay Güvenç'in Fair Play ödülü verildiğini açıklaması beni birazcık hayrete düşürdü. Hangi Günay Güvenç?
Hasan Arat'a yumruk atınca Hasan Arat'tan hesap sorulmuş olmuyor. Hatta bu Hasan Arat'a bence iyilik. Hasan Arat bir taraftan da mazur pozisyona geçti. Mazereti olan adam pozisyona geçti.
Kolajdan herkese merhaba. Bu hafta başlıklarımız şu şekilde. Osimhen transferinde neler oluyor? Günay Güvenç'e Fair Play ödülü nasıl verildi? Fenerbahçe'de hisse satışı neden tartışılıyor? Yusuf Akçiçek'i isteyen kimler? Federasyondaki köstebek nasıl ortaya çıktı ve kolaj başlıyor. Galatasaray Osimhen'i tutabilecek mi? Fenerbahçe devrede mi? Bu transferde neler oluyor? İbrahim Seten madde madde anlattı.
Bu sezon başındaki Osimhen tecrübesi Fenerbahçe yönetimi için bu sezon transfer planlamasında transferde bir şey midir? Veri midir? Yani ne biliyoruz biz? Osimhen Fenerbahçe'ye de önerildi ama Fenerbahçe ya biz alırsak ne yapacağız? Nerede oynatacağız? Deyip reddediyor.
Abi futbolda 2 kere 2'nin 4 etmediğini artık Fenerbahçe'nin, Ali Koç'un kabul etmesi gerekiyor. Bir takım cesur hareketleri, bir takım tırnak içinde manyakça gibi gözüken hareketleri yaparsan esas avantajı orada sağlıyorsun. Sezon başında Osimhen'i alsan, şimdi Fenerbahçe aynısını yine yapmadı şeyde. Icardi özel hayatı şeyli, ne derler, tartışmalı. Zaten oynamıyor. Icardi'yi de alman. Icardi'yi nasıl almıyorsun abi? Ben onu anlamadım. 3 sene evvel Icardi Fenerbahçe ile geldiğinde, bak Türkiye'ye gelen her menajer geliyor diyor ki kardeşim Galatasaray teklif ediyorsa gelip Fenerbahçe'de söylüyor. Onlara şu kadar fiyata teklif ettik. 500 fazlasını ver sana vereyim diyor zaten.
Sana getireyim.
Anladın mı? Sen Icardi'yi, evet.
Şey öyle olmadı mı abi? Skriniar işte öyle olmadı mesela.
Abi Skriniar da öyle oldu. Aldın ya. Hani Icardi'yi de al.
Aldın.
Osimhen'i de al. Bence Skriniar bir kırılma noktasıdır Fenerbahçe'de. Fenerbahçe artık şöyle yapacak. 3'üne 5'ine bakmayacak. Çatır çutur alacak. Çok iyi bir kadro kurması gerekiyor. Fenerbahçe'nin elemelerde takılmadan Şampiyonlar Ligi'ne kalması gerekiyor eğer ikinci olursa filan. Fenerbahçe 3'üne 5'ine bakmaz. Bundan sonrası da bence Mourinho da alacağı dersi aldı. Yönetim de alacağı dersi aldı. Acun Ilıcalı alacağı dersi almıştır. Abi Fenerbahçe yönetimi saha dışında mükemmel performans sergileyip, bak poker tabiriyle söylüyorum. Elinde bir tane ikili bir tane yedili varken masaya oturdular. Herkes de aspapazlar filan doluyken Fenerbahçe bu noktaya kadar getirdi işi. Yerden çektiği kağıtlarla filan bir yere getirdi. Ama abi günün sonunda kağıt konuşuyor. Yani sahada konuşuyorsun. Sahada Mourinho dışarıda Fenerbahçe yönetiminin olduğu kadar bir başarı gösteremedi. Yani Galatasaray'a karşı iki maçta yenildi. Üçüncü sıradaki bitik Samsunspor'a karşı ya iki maçta galibiyet alamamışsın. Senin şampiyonluk, hakem, zart zurt deme şansın yok abi. Yat üzerine ben bu şeyi nasıl kurarım? Yeni kadroyu nasıl kurarımın şimdiden mühendisini yapmaları gerekiyor.
Osimhen meselesi abi.
Sor baba. Soruyu sor.
Ne oluyor? Yani kalacak mı?
Hatta bir son dakika, çünkü piyasası yüksek bir oyuncudan bahsediyoruz. Belki de son dakika bir Fenerbahçe'de yoklar. Bambaşka bir hikayeye dönebilir. Ne diyorsun abi Osimhen?
Benden sana şey söyleyeyim sana. Yani Galatasaraylı yöneticiler bana Fenerbahçe'nin de yokladığını söylediler.
Ya Galatasaray ister istemez yokluyor.
Çünkü bu çocuğun menajeri yok. Menajersiz görüşülüyor. Bir takım piyasadaki menajerler üzerinden de haberler gidiyor geliyor. Şimdi bu çocuk 30 milyon şeyden aldı. Araplardan gelen teklif var. Juventus var. Yani en neti Juventus baba. Sana öyle söyleyeyim.
Şu anda masada olan.
Juventus masada şeyle pazarlık halinde Napoli ile. Galatasaray Napoli ile gitti görüştü. Ben kardeşim 75'i veririm dedi. Hatta yarattıkları izlenimi Napoli'nin daha aşağıya da verebileceğini düşünüyorlar. Daha aşağıya da bence Galatasaray'dan bir oyuncu aldığını düşün. Takasla işi daha da ucuza getirmeyi planlıyorlar. Yani ben kendi fikrimi söylüyorum sana.
Fenerbahçe'nin de Napoli eğer böyle bir ihtimali varsa elinde Napoli konusu güçlü diye biliyorum Fenerbahçe'nin.
Fenerbahçe yapıştırır alır abi.
İlişkileri iyi diye biliyorum.
Abi Elif Elmas'ı sattı daha önce.
Minje ki Minje var.
Oradan Minje'yi sattı. Var Fenerbahçe. Abi Ali Koç dediğin
Bir de devrede şey yolluyordu biliyorsun Maximin'i. Son dakika orada ne oldu onu da bilmiyorum da.
baba orada bir ilişki yürür. Yürür. Ama şurada şey, adam Fenerbahçe'ye, yani çocuk daha doğrusu Fenerbahçe'ye gelme konusunda çok istekli olur mu bilmiyorum ya. Yani bu şurada kariyerin son deminde gelebileceği, evim diyebileceği bir şeyden bahsediyoruz. Yani çok büyük bir iz bıraktı Galatasaray'da. Oradan Fenerbahçe'yi tercih eder mi bilmem. Yalnız şey var. Bu pilavın altı çok su kaldırır. Yani Galatasaray bonservis için parasını hazırlamış. Napoli ile görüşüp. Yani Napoli böyle bir umurunda değil Galatasaray. Biz pazarlığımızı yaparız. Zaten maksimum 75. 65'e çekmeye çalışır. 70'e çekmeye çalışır. Konu çocukta. Çocuğa da sana 12 veririz dediler. Çocuk dedi ki ben bütün teklifleri görmek istiyorum abi dedi. Ben teklifleri göreyim. Neyi reddettiğimi, neyi kabul ettiğimi bileyim. Ona göre anlaşmamı yapayım dedi. Arabistan'a gitmeyecek. Avrupa'ya bakacak. Juventus'a mı gider? Galatasaray'a mı gider bölümünde ben Galatasaray'a gider gibi geliyor bana sorarsan. Hani normal bir insan bunu seçer mi bilmiyorum. Hani belki de çok acayip bir şey söylüyorum. Hani orası başka bir vitrin olabilir ama şimdi genç bir oyuncu olarak abi Galatasaray'a gelirkenki değeriyle şu anki değeri arasında da büyük fark var. Galatasaray'ın Avrupa'dan elenmesine rağmen. Kendini bayağı ayrıştırdı. Ligin üstünde bir değere sahip olduğunu gösterdi.
Çok acayip ya hakikaten.
Dolayısıyla hani kalıp bir sene daha, iki sene daha gidebilir. Galatasaray bu parayı verip o parayı çıkartabilir bu adamdan.
Mümkün. Ya çok fark yarattı. Yani büyük fark yarattı. Yani fark yaratılır. Belli oyuncular fark yaratır. Yani Türk futbol tarihinde bir sürü oyuncu var abi. Ama yani bu modern futbolda bu iş çok kolay değil abi.
Büyük abi.
Mesela Aykut Kocaman'a sorsam böyle anlatabilirdi abi.
Bilmiyorum Aykut abinin ne anlatacağını ama şeyi de biliyorum abi. Yani mesela adam varken şişirilen her topta el ayağına dolaşıyor defansın. Çıktıktan sonra bir rahatlama geldi takıma. Samsun'da da gördüm bunu. Yani babaya atılan yani %10 alma ihtimali, pozitif kullanma ihtimali alan toplarda bile bir tehdit unsuru adam. O %10'u gerçekleştirebiliyor.
Dağılıyor milleti birbirine. Ve bu adama pas gelmiyor. Hani şişirmeler dışında doğru düzgün pas görmüyoruz.
Doğru.
Yani gelse ben boş kaleye vurduğunu da çok az gördüm.
Beşiktaş eski başkanı kulübün divan kurulu toplantısında kürsüde yumruklandı. Bu vahim olayı Aydın Cingöz yorumladı.
Bir kere tabii şunu önce bir kınayalım. Yani kimse kimseye böyle saldırma hakkına sahip değil. Sonuç itibariyle Hasan Arat'ın sorumluluğu var. Beşiktaş tarihinin en karanlık dönemi. Ama Hasan Arat'ı yumruklayarak Beşiktaş ondan hesap soramaz. Hasan Arat'la ilgili hesap sorulacak yer mahkemelerdir. Ve bunu başlatan ismin Tevfik Yamantürk olması, yani Divan Kurulu Başkanı olması Beşiktaş'ta işlerin geldiği noktayı göstermesi bakımından hakikaten felaket. Bir de yani koca koca adamlar birbirini yumruklar vaziyete geldiler. Dolayısıyla Beşiktaş adına hakikaten çok yani kara bir gündü. Onun altını çizelim. Ama bu bir taraftan da şunu gösteriyor. Yani bu özellikle Beşiktaş üzerinde, yani Beşiktaş'ta yıllardır yönetimler tartışılır. Beşiktaş kongreleri sert geçer bu arada. Yani kavga gürültü varsa o genelde Beşiktaş şeylerinde olur. Görürüz. Yani her seçimde, her divan toplantısında bunları görürüz. Ama bunu böyle bir durumu ilk defa gördük. Daha önce de Fikret Orman yanılmıyorsam yumruk yememişti ama birisini yumruklamıştı şey olarak, kulüp başkanı olarak. Bir kere koca Beşiktaş'ın ağırlığına yakışmayan tavırlar, onu söyleyelim. Kimsenin kimseyi yumruklamaya hakkı yok. Sorun varsa onun hesap sorulacağı yer şeydir. Beşiktaş'ın işte mahkemelerdir. Yani Hasan Arat'a yumruk atınca Hasan Arat'tan hesap sorulmuş olmuyor. Hatta bu Hasan Arat'a bence iyilik. Hasan Arat bir taraftan da mazur pozisyona geçti. Mazereti olan adam pozisyona geçti. Bir de böyle bir durum var. Ama burada Hasan Arat dönemiyle ilgili şunu söylemek lazım. Yani Hasan Arat'la ilgili özellikle o seçim döneminde o büyük büyük lafları, ondan sonra buradan da söyleyeceğim. Özellikle Beşiktaş medyası özelinde bunu söyleyeceğim. Gazetecilik değerli bir iştir. Gazetecilik sorgulamayı da gerektirir. Gazeteci yeri gelir yanlış bilgi verir, yanlış yorum da yapabilir. Ama gazeteciden yancı olmaz. Şimdi dönüyorum, bakıyorum geriye. Yani bu Hasan Arat'la ilgili neler söylüyorlar. Ulan daha 3 ay önce bunları siz söylüyordunuz. Hani bunun bir dengesi yok mu yani? Yani ben sana Allah belanı versin diyorum. 3 gün sonra hiçbir şey yokmuş gibi devam ediyorum yani. Yani bunun bir dengesi yok mu yani? Oraya, birincisi oraya nasıl geldin? Allah belanı versin noktasına nasıl geldin? 2 gün sonra yumuşama noktasına nasıl geldin? Bunu övüp övüp 2 gün sonra o noktaya nasıl geldin? Burada insanların da biraz kendini sorgulaması lazım. Ama bu bize aynı zamanda şunu gösteriyor. Bu Türkiye'de çok uzun yıllardır tartışılan bir şey. Basının gücü çok önemlidir. Yani boşuna dördüncü kuvvet demiyorlar. Basın belli noktaları sorgulamazsa eğer, bu futbol kulübü ise futbol kulübü, yönetimse yönetim, bunları sorgulamazsa eğer, Hatta yancı gibi tavır alırsa günün sonunda buraya da bu işler gider.
Futbol Federasyonu Galatasaray kalecisi Günay Güvenç'e Fair Play ödülü verdi. Ayrıntıları Tahir Kum anlattı ve itiraz etti.
Türkiye Futbol Federasyonu Fair Play Komitesi <clears throat> Galatasaray file bekçisi Günay Güvenç'in Fair Play ödülü verildiğini açıklaması beni birazcık hayrete düşürdü. Biraz değil, fazlasıyla aslında hayrete düşürdü. Hangi Günay Güvenç diye bakıyorum. Efendim çok değil. Bundan yaklaşık 2 hafta, 3 hafta önce oynanan Alanyaspor Galatasaray karşılaşmasının devre arasında müsabaka hakemiyle girmiş olduğu diyalog ve rakip takım yöneticisiyle girmiş olduğu diyalog sonrası müsabaka hakemi Yasin Kol tarafından kırmızı kartla devre arası oyundan atılmasına sebep olan rakip yöneticiyle girmiş olduğu tartışma sırasında araya giren Yasin Kol'a yönelik S nokta nokta git lan senle mi konuşuyorum terbiyesiz lafını kullanan, bu sebeple de bir maç men cezasına çarptırılan, öncesinde Galatasaray-Fenerbahçe karşılaşmasında ligde oynanan müsabakada, müsabaka öncesi sahaya çıkan Mert Hakan Yandaş'la ilgili, maç öncesi ısınmak için çıkan Mert Hakan Yandaş'la ilgili ısınma hareketlerinden sonra soyunma odasına dönerken soyunma odası koridorunda hem takım arkadaşları hem rakip takım oyuncuların duyacağı bir şekilde sahaya köpek girmiş, onu çıkartmaya geldik diyen, bu sözleri o federasyon temsilcisinin resmi raporlarında yer alan, her nedense cezaya gerek görülmeyen o Günay Güvenç'in bu olayların yaşandığı, son bir ayda yaşandığı bir iklimde Fair Play ödülüne layık görülmesini kamuoyunun takdirine bırakıyor.
Fenerbahçe'deki hisse satışı sonrası eski yönetici İlhan Ekşioğlu'nun yönetim istifa etsin çıkışı oldukça dikkat çekti. Peki neler yaşanıyor? Aydın Cingöz anlattı.
Şimdi bu ilk planda bu sözlerden sonra ilk akla gelen şu oldu. Aziz Yıldırım bayrağı çekti, sahneye çıkıyor. Çünkü İlhan Ekşioğlu Aziz Yıldırım'la birlikte uzun yıllar yöneticilik yapan, 3 Temmuz'da da Aziz Yıldırım'la birlikte cezaevinde olan bir isimdi. İkiye ayıralım. Yani İlhan Ekşioğlu'nun çıkışı aynı zamanda Aziz Yıldırım'ın çıkışı mı? Görüntü şu. Hatta bu şaşırılan bir noktaya gelinmiş durumda bu noktada. Şöyle ki onun altını çizeyim. Özellikle İlhan Ekşioğlu çok konuşan bir isim değildi. Yani Fenerbahçe'de Aziz Yıldırım döneminde o çok uzun yıllar görev alan önemli bir yöneticiydi ama çok konuşan bir isim değildi. Dolayısıyla İlhan Ekşioğlu'nun konuşması, hele de Ali Koç'la Aziz Yıldırım arasının bu dönem bu kadar böyle samimi ve sıcak olması insanları bir taraftan şaşırttı.
Aziz Yıldırım tarafında bu konuda ikiye ayrılan bir durumla karşı karşıyayız. Şöyle, mesela İlhan Ekşioğlu bu meseleyi çok sert eleştiriyor. Yani madem siz Fenerbahçe'de ekonomiyi de düzeltecektiniz. İşte 13 milyon euro için mi? Zaten bir oyuncuya biz 13 milyon euro veriyoruz. 13 milyon euro için mi Fenerbahçe'nin yaklaşık %5 hissesi satıldı? Dolayısıyla siz verdiğiniz vaatleri yerine getiremiyorsunuz diye bir çıkışı var ve istifa tavrı var. Diğer tarafta tabii bu Aziz Yıldırım kanadı özelinde söylüyorum. Yani bu işin normal olduğunu, Fenerbahçe'ye para sokma konusunda yönetimin ki kongreden de yetki aldığı için bu ve buna benzer eylemleri yapma yetkisi olduğu için bunun gayet normal olduğunu, kulübün ekonomisi açısından ekonomisinin toparlanması da sıcak para sokma konusunda normal olduğunu düşünenler de var. Dolayısıyla İlhan Ekşioğlu'nun istifa edin çıkışı Aziz Yıldırım'ın fikri olarak net olarak budur diyemeyiz. Yani hem böyle düşünenler var Aziz Yıldırım tarafında ya da muhalefet tarafında. Aziz Yıldırım tarafı da özellikle söylüyorum çünkü İlhan Ekşioğlu uzun yıllar Aziz Yıldırım'la birlikte hareket ettiği için doğal olarak ya orada böyle düşünüyordur gibi bir algı var. Ben sordum, soruşturdum. Yani Aziz Yıldırım tarafında hem böyle düşünenler var hem çünkü şu an bir muhalefet ne tarafta var o tarafta var gibi görünüyor. Hem de az önce anlattığım gibi gayet normal diyenler var. Dolayısıyla bu mesele dikkat çekti. Bir süre daha bu konu konuşulur. Özellikle Fenerbahçe'de şampiyonluk gelmezse eğer mali tablolar da bu mesele üzerinden konuşulacak ve değerlendirilecektir. Hisse satışı meselesinde özellikle tabii en çok konuşulan şey şu. Yani Fenerbahçe'nin bu arada orada şöyle bir durum da var. Yani toplamda Fenerbahçe işte bakarsan kabaca 13 milyon euroluk bir hisse sattı. Yani Dernek Futbol AŞ üzerinden Fenerbahçe'nin %5'lik hissesini %5'e yakın bir hisseyi 553 milyon, işte o da yaklaşık 12-13 milyon euroya denk geliyor. Bunun satışını yaptı. Şimdi özellikle şöyle bir durum var tabii, bu %5 ismin açıklanmaması, yabancı bir fon ve isim açıklanmıyor. Burada da taktik şu: %5 ve üzeri satılırsa alan taraf, yani kimin aldığı açıklanmak durumunda, ama onun altında satılırsa eğer teknik olarak o ismin açıklanmasına gerek yok. Burada da şöyle dedikodular var. Yani burada özellikle Ali Koç'a yakın bir isim ya da birileri bu hisseleri satın aldılar. Böyle bir ilişkide olduğu için ya da ortaya çıkacağı için de dolayısıyla %4.8'lik bir hisse satışı yapıldı diyenler var. Bu ve buna benzer tabii dedikodular yapılır ama diğer taraftan bu hisse satışı ile ilgili şöyle bir durum var. Özellikle işin iletişim kısmı, bu kulüp iletişimini doğrudan kulüp iletişimine bağlı demiyorum. Onun altını çizeyim. Deniyor ki doğal olarak konuşuluyor. Ya arkadaş, Siz şimdi dediniz ki işte derbi için 5 milyon euro yöneticiler şu parayı verecekler. O Osimhen için şu kadar para veriyorlar. Takım aman şampiyon olsun biz işte maç başına 1 milyon euro 2 milyon euro verelim gibi son dönemde işte o yönetici öyle yaptı, öyle paralar verildi gibi sonuç itibariyle bunları yazan gazeteciler var. Dolayısıyla deniyor ki ya arkadaş yani Fenerbahçe'nin yöneticileri bir maç için 5 milyon euro veriyor, verebilecek durumdalar. Madem bu para var Fenerbahçe'de, dün böyle diyorsun, bu paralar veriliyor, takım destekleniyor, şöyle primler veriliyor. O zaman Fenerbahçe'nin hissesi %5'lik hissesini 12-13 milyon euroya satmaya ne gerek vardı? Yani bir yönetici bu parayı verebilirdi. Çünkü verebileceğini söyleyen gazeteciler de var. O yüzden bu tartışma her yönüyle bu tarafa da çekiliyor. Bu işi doğru bulanlar da var. Yani kulübün kasasına para girmesi gerekiyor. Bugünlerde bu mesele burada kalır. Sezon sonunda Fenerbahçe'nin şampiyon olup olmaması sonucuna göre bu hisse meselesi Fenerbahçe'de tekrar gündeme gelir ve tartışılır.
Uğurcan Çakır'ın Fenerbahçe'ye transfer gündemi konuşulmaya devam ediyor. Tüm yaşananları ve süreci Tahir Kum yorumladı.
Uğurcan Çakır'ın Fenerbahçe ile ilgili transfer süreci başlatması ile ilgili ben Uğurcan Çakır'ın Türkiye'den çok Avrupa'da oynamak istediğini, öncelikle hedefinin orası olduğunu biliyorum. Bu konuda bir bilgiye sahibim. Öncelikle orayı deneyecektir. Ama ben Fenerbahçe'nin şu anda İrfan Can'ın, kaleci İrfan Can'ın olduğu bir noktada bir Uğurcan Çakır'a ihtiyacı olduğu kanaatinde değilim. Onun da net bir şekilde söyleyeyim. Şu anda kaleciye ihtiyacı olan taraf Galatasaray Spor Kulübü en ciddi şekilde üç büyükler arasında onların da şu anda bir yabancı kaleci arayışı olduğunu biliyorum. Ben İrfan Can Uğurcan Çakır'ın Trabzonspor'la ya Trabzonspor'la yola devam edecektir ya da Avrupa'da bir takımda belki büyük bir ihtimalle Fransa'da olma ihtimali var.
Fenerbahçe'de Yusuf Akçiçek bu sezon parlayan isimlerin başında geliyor ve genç oyuncuya çok sayıda talip var. Detayları 343 Dijital'de İbrahim Seten anlattı.
Garanti olan bir şey söyleyeyim sana. Fransa'dan ve İngiltere'den Yusuf'a ilgi var. Bununla alakalı Fenerbahçe Kulübü'nün kapısı çalındı. Ön ilgiden fazlasından bahsediyorum. İki tane takımın 20 milyon üstü tekliflerle gelme ihtimali yüksek. Şimdi burada şöyle bir durum var. Önemli olan Fenerbahçe'nin tavrı ya. Yani mesela 35'e çıkmasının sebebi Ferdi'nin neydi? Abi tok satıcıyım, vermiyorum. Ben 35'ten aşağısı düşünmüyorum diyorlardı. Fenerbahçe'nin böyle bir tavrının olmasını beklemiyor hiç kimse. Fenerbahçe 20 üstü, 20 plus bir rakama ikna olacakmış gibi gözüküyor. Ben bu sene, bu transfer sezonunda, önümüzdeki transfer sezonunda Yusuf'un Fenerbahçe'den gitme ihtimalini kalma ihtimalinden daha fazla buluyorum. 20 milyonluk teklifin resmileşmesi anlamında bence gider.
Futbol Federasyonu'ndan çıkan haberlere göre Tahir Kum ilginç bir olay anlattı ve manşet attı. Dedi ki, acemi gazeteci Köstebeği nasıl ortaya çıkardı?
Şimdi tabii bu mesleği uzun yıllardır yapıyoruz. Zaman zaman bize bilgiler gelir, belgeler gelir. Ama burada gelen bilgi ve belgelerde kaynağımızı gizlemeye çalışırız. Ve kaynağımızı tırnak içinde ele vermemeye çalışırız ama bazı acemi gazeteci arkadaşlarımız geçenlerde bir raporu, bir belgeyi kamuoyuyla sosyal medyasından paylaştı. Özel haber olarak paylaştı. Tabii bu gizli belgeydi. Federasyonun içinde olan bir belgeydi. Ve federasyonun bu belgeyi, ben içindeki bilgileri paylaşmıştım ama o arkadaşımız bunun belgesini paylaştı. Tabii o belge paylaşırken tabii hem veren kişinin hem de gazetecinin acemi olması bunun ortaya çıkmasına sebep oldu. Çünkü buradaki yayınlanan belgedeki renk farkı her şeyi aslında hemen ortaya çıkarttı. Çünkü bazı kişiler bunu renkli olarak görebiliyor ve çıkartabiliyor ama o bazı kişilerin dışında kalan kişiler, hukuk kurulu diyelim, temsilciler kurulu diyelim, bunu siyah beyaz görebiliyor. Ama bu işin renkli olarak dışarıya çıkmış olması aslında bunun kim tarafından verildiğini, servis edildiğini ortaya koydu. Federasyonun da bu kişiyi bulması çok uzun sürmedi. Zannedersem o kişiyle federasyonumuz yollarını ayıracaktır diye düşünüyorum.
Kolajda bu hafta öne çıkan başlıklarımız bu şekildeydi. Bir sonraki kolajda görüşmek üzere. Hoşça kalın.